Karınca Vadisi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir ülke varmış. Bu ülkede birbirlerine çok yakın bölgede iki ayrı karınca toplumu yaşarmış. Ve bölgenin tüm sınırlarını çevreleyen alanda ise uçan karıncalar tüm bölgenin hakim noktalarında öbek öbek bulunur, vızıl vızıl kanat sesleriyle güven verirlermiş. Ve bu yüzden karıncalar ülkesi denirmiş buraya. Tüm karıncalar sabah ezanı sesiyle kaynayan kalabalıklar şeklinde sabah namazlarını toplu olarak kılarlar ve iş bölümü için yollara düşerlermiş. Günün ilk ışıkları üzerlerine düştüğünde işlerine çoktan başlamış olurlarmış. Karınca Vadisi'nde iki ayrı bölgede yaşayan karıncalar komşuluk haklarına çok dikkat ederlermiş. Sen ben kavgası olmazmış aralarında. Bu iki ayrı bölgede yaşayan karıncaların evlerinin giriş kapısında biz birlikte mutluyuz yazarmış. Akşamları birbirlerine çay sohbeti eşliğinde masallar anlatırlar, hikayeler dinlerler ve yeni güne başlamanın heyecanını gönüllerinde taşırlarmış. Karınca Vadisi'nde yeşil, sarı, kahverengi, kırmızı, mavi ve hatta morun tonlarında olan karıncalara rastlanırmış. Bir karınca kendi ağırlığının yirmi katını kaldırabilirmiş. Yetişkin bir karınca katı yiyecekleri yutamaz, yiyeceklerin suyunu emerek beslenirmiş. Karıncalar sadece dokunmak değil, koku almak için de antenlerini kullanırlarmış. Karıncaların boyları genellikle iki ila yedi milimetre arası değişir, ancak marangoz karıncaları olarak bilinen türün boyu dört beş santimetreye kadar varabilirmiş. Her karınca kolonisinde en az bir tane kraliçe bulunmaktaymış. Karıncalarda iki adet mide bulunurmuş. Bir tanesinde yiyeceği için kendi saklar, ötekinde ise diğer karıncalarla paylaşacağı yiyecekleri depolarmış.
Bazı karıncalar günde yedi saate kadar uyuyabilirmiş. Karıncalar hem etçil hem otçul canlılarmış. Güzel günlerden bir gün Karıncalar Vadisi'nde amansız bir hastalık görülmüş. Bu hastalığın pençesine düşen karıncalar bir bir toprağa düşüyormuş. Artık Karıncalar Vadisi'ni zor günler bekliyor gözüküyormuş. Her karınca sohbet ettiği yakınındaki arkadaşa sanki kaybolacak gibi bakıyormuş. Hüzün rüzgarları kasıp kavururken ortalığı geride viran olmuş sokaklar ve güzelimsi hayaller kalıyormuş. Ülkenin tüm tabiplerine haberler salınmış. Bu hastalığın çaresini bulmaları için ve artık geceleri çay sohbetleri geride kalmış kimselerin duaları ile süslenir olmuş. Yine masallar anlatılmış ancak içerisinde dualar olan, yine hikayeler olmuş ancak içerisinde hastalığı iyileştiren doktorların olduğu. Çok şeyler değişmiş Karınca Vadisi'nde ancak değişmeyen sadece bir tek şey kalmış. Karıncaların mütevazı evlerinin giriş kapısında olan yazı. Biz birlikte mutluyuz.